Yani eve gelindiği zaman belki iki saat çocukla kaliteli vakit geçirilir. Birlikte yemek yenir, birlikte yemek hazırlanır, birlikte televizyon izlenir veya birlikte bir kitap okunur ve çocuk uyutulur.
Hı hı.
O iki saat az gibi gelir ama evet.
Ama kaliteli olduğu için fazlasıyla tatmin edici olabilir.
Hı hı. Hı hı. Ama çocuk altı saat ayakta kalsın. Ebeveyn eve geldi.
Hı
altı saat çocuk altı saat daha fazla uyanık kaldı ama anne tablette, baba mutfakta, çocuk e, kendi başına televizyonda ya da tablette, eğer e, kendi başınaysa gerçekten hiçbir anlamı yoktur.
hı. Ortak bir paylaşım yok.
O evde aynı anda olmanın.
Aynen.
Yani çok odalı bir otel gibi olur aslında orası. E, ev gibi, yuva gibi e, olmaz ve çocuk da bunu hissedemez zaten.
Paylaşımsız değil. Tabii ki. Tabii ki.
Ve bunları ne kadar e, farkına varıp da e, iyi saatleri iyi değerlendirerek, doğru değerlendirerek e, daha sağlıklı nesiller yetiştirebiliriz.
İnşallah.
Ve yetişkinler için de aynı şekilde baktığımızda.
Dileğimiz o yönde. Tabii ki.
Yani bir tüketim toplumu içerisinde e, yorulup gidiyoruz. Çünkü internet bize her şeyi sunar.
Evet.
Artık evden çıkmamıza gerek yoktur süpermarket için veya e, bir butiğe gitmek için.
Evet. Eskiden sadece kıyafet alışverişi falan.
Tabii tabii ya da işte bazı belli başlı şeyler alınırdı. Şu an işte kıyafetten tutun.
Her şey. Sütü bile sipariş verebilirsiniz.
<laughs> Tabii tabii. E, bu sadece belki de obezite dediğimiz aslında e, fiziksel sıkıntılarda yine yetişkinlerde de görülebilecek olan durumlar.
Hareketsiz yaşamın. Tabii ki.
Tabii bunun psikolojik etkilerinde zaten e, sık sık karşımıza gelir.
Hepsi birbirine bağlı zincir gibidir aslında.
Hı hı.
Yani fiziksel olarak rahatsız olan bir birey zaten mutlu bir birey olamayacaktır.
Hı hı.
Mutlu olmayan bir bireyin zaman zaman depresyon inişleri çıkışları ol- olacaktır.
Hı hı.
O bireyin yetiştirdiği bireylerde sıkıntılar söz konusu olacaktır.
Hı hı.
Çünkü kendisi sağlıklı olamayacaktır.
Hı hı.
Sürekli olarak bir döngü halinde devam etmesi ne yazık ki kaçınılmaz olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Burada Hı hı.
Dolayısıyla burada bir kesim noktası aslında farkındalık ve bilgi edinmekle gerçekleşecektir.
Hı hı. Evet.
O zincirin bir halkasını çıkarıp da daha iyiye doğru o zincirin devam etmesini sağlamak.
Hı hı. Hı hı. Aslında bu zincir büyük zinciri de etkiler. Toplumu.
Mutlaka
Yani e, birey, aile, toplum hepsi birbiridir aslında.
bir bütün içerisindedir.
Hı hı. Hı hı. Sürekli aynı döngü içerisinde e, dönmemize sebep olur bunlar.
Zaten eee, yani aileden bahsettiğimizde toplumun en küçük eee, biriminden bahsederek ve bu ailelerden eee, bahsederken aslında eee, birbiriyle etkileşim içerisinde olan ailelerdir bu bahsettiğimiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani eee, bir de küçük toplum olduğumuz için Kıbrıs'ta eee, ne yazık ki birazcık eee, işte etkilenme diyeyim ben bu duruma.
Hı hı.
Etkilenme söz konusudur. Yani bir aile işte çocuğuna bir şeyler almışsa ya da işte bir şeylere sahipse ya da bir okula göndermişse e, burada sanki birazcık böyle aman işte ben de benim çocuğum için ona sahip olmasın.
Hı hı. Hı hı.
Birazcık böyle e, özenme, birazcık öyle fazlasıyla etkilenme söz konusu.
Hı hı. Hı hı. Rekabet belki.
Ha ha, rekabet vardır işte o yaptı ben de yapayım şeklinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla maddecilikten yola çıkabiliriz bu noktada ve çocuğun aslında gerçek ihtiyacının duyumsanmaması ve sadece çevreye odaklı bir aile yaşamından bahsederek burada.
Hı hı. Hı hı.
Ve tabii ki e, yani toplumsal tek tek bireylerden başladık, daha sonra aile dediğiniz ve toplumsal olarak baktığımızda toplum olarak toplumu değiştirmek istersek bireylerden başlamamız gerekir.
Evet. Hı hı.
E, ve bireyler çünkü teker teker toplumun yapı taşlarını oluşturmaktadır.
Evet.
E, yani zaten sağlıklı bir toplum için sağlıklı bireyler gerekmektedir.
Hı hı.
E, o yüzden biz en küçük yapı taşından başlarsak, hatta biz işte bir iki yaşına kadar inebildik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gelişim uzmanı olmamamıza rağmen ne yazık ki hepsi birbirine bağlı olduğu için değinmek zorunda olduğumuz bazı konular söz konusu oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bir yaşından itibaren başladığımızda e, o sağlıklı yetişecek olan birey zaten etrafına da sağlıklı bir şekilde iletişim kurabileceği için etrafındaki insanlara da sağlıklı olarak e, aktarım gerçekleşebilecektir sahip olduğu bilgiler ya da davranış yönünden.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sağlıklı bireyler, sağlıklı toplum, sağlıklı bir ülke ve evren olarak bir şekilde hepsi bir bütün olarak incelenebilir aslında.
Hı hı. Hı hı.
En küçük bireyden başlayarak.
Hı hı. Hı hı.